Evet, selamlar, ben Murat Osman. Bu videomuzda sizlere Excel'deki Copilot'tan birazcık bahsedeceğim. Özellikle Copilot'ın raporlama tarafını ilk videoda göreceğiz. Sonrasında koşullu biçimlendirme, filtreleme ve sıralama özelliğinden, en sonunda da formüllerle ilgili yapabileceği yeteneklerden bahsedip eğitim serimizi bitirmiş olacağız. Evet, öncelikle Excel'de Copilot'ı kullanabilmek için mutlaka verilerimizin bulutta olması lazım. Yani otomatik kaydet özelliğinin aktif olup OneDrive'de veya SharePoint'te var olan mevcut bir Excel dosyamız olması gerekiyor. İkincisi ise veri aralığımızın tablo halinde olması gerekiyor. Yani e, düz veri aralığı formatında değil de Türkçe'de Kontrol L Enter diyerek, İngilizce Kontrol T Enter diyerek veri aralığımızın bu şekilde bir tabloya dönüşmüş olması gerekiyor. Peki Copilot'ı nasıl kullanabileceğiz? Yine birçok uygulamada olduğu gibi giriş menüsünde ta en sağ tarafta, size göre normalde en sağda olur ama bende bazı ekstra eklentiler var. Evet, Copilot'ı tıklıyoruz ve Copilot panelimiz açılıyor. Bu Copilot panelimiz açıldığında bir kere neler var diye şöyle bir bakalım. Öncelikle formül sütunları oluşturabilirmişiz. Yani alan formüllerini çok kolay bir şekilde istediğimiz detayda oluşturabiliriz. Ya da istediğimiz herhangi bir formülü çok rahatlıkla e, Copilot'tan isteyebiliriz diyelim. İkincisi vurgulama ve sırala ve filtre özellikleri. Yani koşullu biçimlendirme ve sıralayıp filtre uygulama özellikleri. Bu video sonrasında sizlere vurgulama ve sıralama ile birlikte filtre özelliğini birlikte anlatıyor olacağım. Diğeri de şunu anlamama yardımcı ol başlığı altında analizler. Yani bir tablodan ne gibi analizler, raporlar çıkartabiliriz, onlara bakıyor olacağız. Bir kere sohbet geçmişimiz zaten var. Tıkladığımız anda bir önceki sorduklarımız, isteklerimiz, istemlerimiz, promptlarımız, bunları görebiliriz. Birazcık aşağı indiğimiz zaman veri içgörülerini göster, formül sütunu için öneri göster gibi gibi detaylar var ve hazır, bunlar hazır promptlardır. Tıkladığımız anda bunu PowerPoint'te gördük, işte Word'de gördük. Bunu hemen hızlı bir şekilde uygular zaten. Eğer değiştirmek istersek de şuradaki yenile düğmesine tıklayabiliriz. Burada daha çok yapmamız gereken bizim e, buradaki prompt gireceğimiz, istemi gireceğimiz olan alana ne istiyorsak onu açık bir şekilde, net bir şekilde belirtmek. Şimdi konumuz, şu anki konumuz, bu videonun konusu e, daha çok böyle veri analizi ve raporlama tarafına yönelik. Dolayısıyla hemen şurada mesela veri içgörülerini göster düğmesini tıklayarak başlayabilirim. Yani yukarıdaki dört tane seçenekten analiz kısmına tıklayarak başlamanın bir e, faydası olmayacak bize. Çok net olarak e, ya da çok artı bir faydası olmayacak. Veri içgörülerini göster dediğimde veriyi analiz ediyor ve buna göre mesela product ölçüsüne göre price'ın e, grafiğini bize döktü. Ve alt tarafında da bir açıklama belirtti. En yüksek toplam fiyata sahip ürünler sırasıyla M P üç çalar ve cep telefonuymuş. Bunu belirtmiş olmasına çok ihtiyaç yok. Çünkü yeni bir sayfa ekle dediğimde o az önceki söylemiş olduğu, göstermiş olduğu grafiği, pivot table ve pivot chart'ı bize bu şekilde zaten gösteriyor ve ben en çok satış yapan M P üç çalar ve cep telefonu olduğunu görüyorum. Fakat yine de bir açıklama eklemek istiyor.
Şimdi veriye geri dönelim burada. Başka neler yapabiliriz? Diyor ki başka bir içgörü görebilir miyim? Yani başka bir analiz bana gösterebilir misin? Tıkladığım anda hemen çok hızlı bir şekilde ki bu e, arka planda bütün analizleri oluşturduğu anlamına geliyor aslında. Çıkartabilecek olan ne kadar varsa zaten hafızasında hazır. Bunları teker teker istersek dökebiliyor. Mesela başka bir içgörü görebilir miyim dediğimde price için altı tane aykırı değere sahip olan tarih bulmuş. Peki tıklayalım. Yeni bir sayfa ekle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada tarihleri ve price'ları, yani fiyatları e, yan yana listeleyip bir pivot table'da hemen pivot grafik içerisinde de altı tane e, tarihte aykırı değer olduğunu, yani buralarda mesela en çok satışların olduğu zamanlarmış, belki bir kampanya yapmışızdır gibi. Şimdi bu tabloya baktığımız anda, yani e, tarihlerin ve price'ların yan yana olduğu tabloya baktığımız anda aslında bir şeyleri görebiliyoruz. Yani en çok satışların ne zaman yapıldığını, işte sıralama yaparsak vesaire gibi aykırı durumları veya bir anomali var mı onu görebiliyoruz ama e, işte ana tablodayken e, bunu görmek çok şey değil, yani mümkün değildi diyelim veya çok zordu diyelim. Evet, peki başka bir içgörü görebilir miyim dediğim anda da bu sefer price sıklığına göre, yani fiyatların fiyat aralıklarına göre e, bir grafik bize oluşturuyor. Peki ben böyle tek tek oluşturmak zorunda mıyım? Sayfaya ekle dediğim anda ekliyor. Bakın şöyle geldi, bu sayfaya ekledi. Ama bunların hepsini tek tek böyle bir o sayfaya bir bu sayfaya yerine hepsini tek bir tane sayfamda bir dashboardvari bir yapıda oluşturabiliyorum, gösterebiliyorum. Bunu da şununla yapabiliyorum, bu komutla. Tüm içgörüleri ızgaraya ekle. Burada ızgara demek aslında bir Excel sayfası ya da çalışma sayfası alanı. Bunu tıkladığımız anda hemen yeni bir sayfa açıyor. Bu sayfanın arka planı birazcık griye boyuyor ki veri görselleştirmede aktardığımız, anlattığımız konulardan bir tanesi bu. Arka planı biraz gri yaparsak diyoruz, üzerindeki grafikler çok daha net bir şekilde kendini gösterecektir. Peki neler yapmış? Product ölçütüne göre price, price için altı aykırı değere sahip, işte price sıklığı, en çok satış yapılan ürün ve onun tarih aralığı gibi gibi bazı detaylardan bahsetmiş. Hemen altında da bu grafiklerin beslendiği pivot table kaynaklarını görüyorsunuz. Evet. Yine istediğimiz bunlardan başka raporlar varsa onları da çok kolay bir şekilde isteyebiliriz. Peki nasıl isteyebiliriz? Şöyle. Örneğin bölge ve ürün bazlı, yani region ve product diyelim buna. Tabi region ve product ismi vermesem bile anlayacak onu. Ee, region ve product, hatta region demeyelim, işte bölge ve ürün bazlı fiyat toplamlarını gösteren bir pivot table oluştur diyelim. Mesela normalde önce ne istediğimizi belirtmemiz gerekiyor. İşte en başta bir pivot table oluştur benim için diyebilirim. Bir pivot table oluşturmak istiyorum diyebilirim. Sonrasında ne için istediğimi yazabilirim gibi. Fakat yine de ne yaparsak yapalım anlayacak bizim için. Bölge ve ürün bazlı, bakın. Bölge ve ürün bazlı olarak toplam değerlerini gösteren bir pivot table bizim için oluşturdu. Peki başka bir tane yapalım. Ne yapalım burada? Mesela seller bazlı e, bir pasta grafiği oluştur diyelim. Burada mesela price alanından bahsetmedim ama tabii tablomda şu an bir tane sayısal değer olan alan olduğu için otomatik olarak tabii ki ona göre yapacaktır. Yani bunu da anlıyor, biliyor. Birden fazla varsa o zaman benim mutlaka o price alanına göre mi yapmam gerekiyor, başka bir alana göre mi? Onu net olarak belirtmem lazım. Geldim, yeni bir sayfa ekle dedim ve gördüğünüz gibi satıcı bazlı e, pasta grafiğimiz de hazır. Tabii burada isteseydik ki e, şunu diyebilirdik: pasta grafiği oluştur, üzerine veri etiketlerini ekle. Onu da yine yapacaktı. Sadece bu eğitimde sizlere kısa Copilot'ın işte raporlama analiz tarafında neler yapabildiğimizi birazcık ışık tutmak adına anlatmaya çalışıyorum diyeyim. Evet. Başka ne yapabiliriz? Ee, tabii çok fazla rapor çıktı zaten aslında. Çünkü çok büyük bir geniş bir tablomuz yok. İşte ürün bazlı toplamlar, e, bölge bazlı toplamlar, e, sales date alanındaki yılları kullanarak belki bir price toplamları yapılabilir gibi gibi gibi. Evet. Mesela hani gördüğünüz gibi alt tarafta hangi satıcı en düşük fiyatlı ürünü sattı, hangi satıcı en yüksek fiyatlı ürünü sattı gibi kendi ihtiyacımız olan bazı sorular varsa onları da sorup yanıtlar alabiliriz. Yapacaklarımızın sınırı yok tabii ki burada. Tamamen hayal dünyamızla alakalı, isteklerimizle alakalı bunlar değişecektir. Mesela en yüksek ya da işte price ölçüsüne göre en iyi seller Canan'mış ya da en yüksek satış değeri dokuz bin dokuz yüz seksen iki lirayla Canan'a aitmiş. Bunu mesela şöyle hemen bir test edelim. Sağ tıklıyorum, sırala diyorum büyükten küçüğe. Bakın Canan dokuz bin dokuz yüz seksen iki lirayla. Tablonun içindeki birçok değeri çok kolay bir şekilde alabiliriz ve getirebiliriz. Evet. Veri analizi ve raporlama tarafında aktaracaklarım bu kadar da bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.